Ey Mehmet Akif, sen içimizdeki sevgisin. Sen içimizde yanan vatan aşkısın. Sen içimizde gam dağlarına çıkıp naralar atan bir yetimsin. Sen okulumuzun koridorunda cesaret abidesisin. Sen okulumuzun gönderinde bayrak, sınıflarımızın duvarlarında marş, camilerimizin minarelerinde ezansın. Hayatında siyah leke bulunmayan bir hareket ve iman adamından bahsedeceğiz. Demirden bir iradeyi ahenktar ray üzerinde yürüten hareket adamından bahsedeceğiz. En iyi nasihatın örnek insan olmaktan geçtiğine inanıp hayatını örnek alınabilecek bir şekilde yaşayan vatan şairimizden bahsedeceğiz. İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un hayatından, sanatından ve karakterlerinden söz edeceğiz. Varlıkta da yoklukta da her zaman şerefli, dik duran bir insan. Tok sözlü, sözünü hiçbir zaman ve hiçbir kimseden esirgemeyen, sözüm odun olsun, hakikat olsun diyecek kadar doğrudan ve hakikatten yana bir insan. Yanlışlık, haksızlık ve zulüm karşısında aslan kesilip öfkelenen ama kimi zaman da merhametli, dikkatli, rikkatli, ilim sahibi olduğu kadar da hilm sahibi bir insandan söz edeceğiz. Mehmet Akif'in yaşadığı dönemi düşündüğümüz zaman yalanla hakikatin, doğruyla yanlışın, iyiyle kötünün, güzelle çirkinin birbirinden ayırt edilmediği, birbirine karıştığı, bütün bunların birbirinden ayıran ezeli çizginin ortadan kalktığı, izlerinden, sözlerinden, yüzlerinden ve gözlerinden insanla diğer yaratıkların birbirinden ayrılmadığı, ayırt edilemediği, hatta bu durumların insana itibar kazandırdığı toplumsal fırtınanın insanları kasıp kavurduğu bir dönemde Mehmet Akif'in erdemli, ilkeli, ahlaklı, tavırlı ve adanmış hayatı daha büyük önem kazanıyor ve bizler nazarında hayranlık uyandırıyor.
İmrenilesi bir hayat, imrenilesi, örnek alınası bir abide şahsiyet karşımızdadır. Her alanda en iyisi olmak için, iyinin en iyisi olmak için gayret gösteren, binicilikte, gülle atıcılığında, yüzmede, güreşte birinci olan ve okuduğu Baytarlık Mektebi'ni birincilikle bitiren bir şahsiyet karşımızdadır. Şairin en büyük eseri bildiğiniz gibi 7 şiir kitabının birleşmesinden oluşan Safahat'tır. Biz de Safahat'tan küçük şiirlerle, dörtlüklerle, manzum hikayeleriyle Mehmet Akif'e ulaşmaya çalışacağız. İhtiyar amcanı dinler misin oğlum Nevruz? Ne büyük söyle, ne çok söyle, yiğit işte gerek. Lafı bol, karnı geniş soyları taklit etme, özü sağlam, sözü sağlam, adam ol, ırkına çek, der Mehmet Akif. Ve özellikle kendi tarihinden, kültüründen beslenen bir gençlik, Asım'ın gençliğini tasavvur eder Mehmet Akif. Geçmişten almış olduğu gücü, medeniyetin, kültürün birikimiyle geleceğe atılan bir gençlik tasavvur eder. Ve adeta şöyle demek ister: Yerinde mayalan dostum, yeraltı suları kaynakları gibi kendi öz benliğinde birik. Zamanı gelince toprağın bir yerinden çıkacaksın. Sevgisizliklerden yoksun gönüllere, bilgisizlikten çatlamış zihinlere ab-ı hayat olacaksın der adeta. Kısacası Mehmet Akif'in kendi Asım'ın neslinden istediği şeyi böyle özetleyebiliriz. Merhametli, sözlerinin doğru olmasını çok isteyen, hilm sahibi bir kişidir Mehmet Akif. Mehmet Akif sözlerinin doğru olmasını, hakikate yöneltmesini özellikle çok istemektedir. Şiirlerinin ahenk büyüsüyle avunmanın ötesinde hakikate, gerçeğe dokunmasını ister ve onun şiirlerinde biz İstanbul'un sokaklarında dolaşırız, kahvehanelerde, yardıma muhtaç insanların evlerinde manzum hikayeleriyle bizi adeta onların yanında hissettirir. Ve der ki Mehmet Akif: Hayal ile yoktur benim alışverişim. İnan ki ne demişsem görüp de söylemişim. Cihanda benim en beğendiğim meslek, sözüm odun olsun, hakikat olsun tek demiştir. Onun ruhunun bedenine ve çehresine akseden manasını vasıflandırmak için şu portreyi çizmek gerekir. Vakar dolu bir alın, haya dolu bir çehre, şiddet dolu bir bakış, iman dolu bir sine.
Gayreti, çabayı, çalışmayı çok sever. Miskinliği, tembellikten nefret eder. Karamsarlık ve yesten, ümitsizlikten nefret eder ve onu kendine huy edinmiş olan topluluklardan ve insanlardan da nefret ederek şöyle der: Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir diyerek harekete geçmeyi, çalışmayı, gayret göstermeyi yönlendirir. Ağlamayı, kendi içine kapanmayı bir girdap gibi kendi içine akmak değil de bir fıskiye gibi dışa doğru akıp insanlığa faydalı ve yararlı olmayı tavsiye etmiştir. Çok merhametli, yumuşak huylu birisi olmasına rağmen vatan, bayrak, bağımsızlık, istiklal konuları söz konusu olduğunda aslan kesilir ve der ki: Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem, gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım, boğamazsın ki hiç olmazsa yanından kovarım diyerek bu konular söz konusu olduğunda aslan kesilen bir Mehmet Akif'i görürüz. Mehmet Akif şiirlerinde gerçekler anlatmıştır manzum hikayeleriyle. Bunlardan bir tanesi de Seyfi Baba'dır. Seyfi Baba yaşlı, hasta, 70 yaşının üstünde bir ihtiyardır. Onu devamlı yoklar, hal hatırını sorup onunla ilgilenirdi Mehmet Akif. Bunu arayı uzattığı bir dönemde Seyfi Baba oğlu Osman'la Mehmet Akif'in evine haber gönderir. Bunu duyan Mehmet Akif hemen evinden fenerini ve sopasını alıp yola koyulur, Seyfi Baba'nın evine varır. Kapı hafiften aralıktır. Tahta merdivenlerden yukarı çıkan Akif, Seyfi Baba'yı yatağında görür. Seyfi Baba Akif'i gördüğünde yüzüne kan gelir ve der ki: Nerede kaldın evladım? Beni hiç yoklamadın. Kabahat bende ki sana haber yollamadım. Mehmet Ağa'nın evi akmış. Onu aktarmak için dama çıktım, soğuk aldım, oluyor 15 gün. Ne işin var kiremitlerde asersem desene. İhtiyarlık mıdır nedir şaşkınım oğlum bu sene. Hadi aktarmayayım, kim getirir ekmeğimi? Kör gibi namerde el açmak iyi mi? Kim kazanmazsa bu dünyada bir ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanın maskarası. Yoksa 75'i geçmiş adam iş yapamaz. Ona ancak yapacak iş beş vakit abdestle namaz der ve Mehmet Akif'le birlikte oturup sohbet etmeye başlarlar. Mehmet Akif Seyfi Baba ile ilgilenir, onu uyutup kendisi de bir kenara uzanır ve sabah olur. Akif Dedim artık gideyim. Önce şu fakir Adem'i memnun edeyim. Bir de baktım ki tek onluk bile yokmuş kesede. Mühürüm boynunu bükmüş duruyor sade. O zaman koptu içimden şu tahassür ebedi. Ya hamiyetsiz olaydım, ya param olsaydı. İşte Mehmet Akif'in hayatındaki ıstırabını anlatan en önemli mısra bu mısradır. Ya hamiyetsiz olaydım, ya param olsaydı. Mehmet Akif Çanakkale Zaferi'ni öğrendiğinde Arabistan'dadır. Ve zaferi öğrendiği an yine kalemi eline alır, Çanakkale Şehitleri şiirini yazar. Çanakkale Şehitleri şiirini okuduğumuzda sanki Akif'in cephede Mehmetçiğin yanında omuz omuza ya da savaş alanlarında dolaştığını hissederiz. Öyle anlatmıştır ki zihnimizde bir film şeridi gibi savaşı adeta gözümüzün önünde canlandırır. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi diyerek başladığı Çanakkale şehitlerine şiirini destansı bir zaferle, destansı bir şiiri taçlandırarak sonlandırmıştır. Bildiğiniz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 2021 yılı İstiklal Marşı yılı olarak ilan edilmiştir. İstiklal Marşı'nı yazılacağı günleri şöyle hatırlayacak olursak, Çanakkale Savaşı, Kurtuluş Savaşı, birçok muhaberelerden zaferle kurtulmuş bir millete marş lazımdır. Garp cephesindeki askerleri coşturacak bir marş lazımdır. Maarif Vekaleti, Milli Eğitim Bakanlığı o yıllarda bu marş için bir yarışma açar ve 500 lira gibi bir ödül koyar. Bunun üzerine 724 tane şiir gelir. O şiiri değerlendiren komisyon, cephede savaşan, destanlar yazan Mehmetçiğin ve Türk halkının inancını, cesaretini ve bütün özelliklerini yansıtacak şiirin coşkusunu 724 şiir arasında bulamaz. Mehmet Akif yarışmaya katılmamıştı çünkü sonunda ödül vardır. Hasan Basri Çantay ve diğer heyet Mehmet Akif'in yanına gider Taceddin dergahında. Ödülü istediği yere verilmesi noktasında ikna ederek şiiri yazması istenir. Ve Akif Taceddin dergahında kalem eline alıp bu zaferleri taçlandıracak bir marş yazmaya başlar. Ve korkma diyerek başladığı şiiri 10 kıta 41 mısrayla tamamlayıp bu millete armağan eder.
Şiir Hamdullah Suphi Tanrıöver'in Davudi sesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde okunur. Okunduktan sonra ayakta alkışlanır ve birkaç defa daha okunarak o coşku Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni doldurur. Akif ilk şiir okunduktan sonra meclisten ayrılır. Çünkü onun düşüncesi şudur: Artık o milletin malı olmuştur. Mehmet Akif'le son bir röportaj 1 Temmuz 1936 yılında yapılmıştır. O röportajda kendisine İstiklal Marşı'nı nasıl yazdınız sorusu sorulduğunda hasta yatağından hafifçe doğrulup kalkar Mehmet Akif ve der ki: "Doğacaktır sana vaat ettiği günler Hakk'ın. Bu ümitle, imanla yazılır" der. İman olmasaydı yazabilir miydim? Ben öyle farklı düşünüp farklı yazanlardan değilim. Ben neyi düşünüyorsam, içimde ne varsa onu şiirlerime aktarırım. Şu var ki İstiklal Marşı'nın şiir olarak belki bir kıymeti yoktur ama tarihi olarak bir değeri vardır diye sözlerini tamamlar. Ve Mehmet Akif İstiklal Marşı'nı Safahat kitabına almaz. Çünkü o artık milletin malı olmuştur. Böyle imrenilesi ve örnek alınası bir abide şahsiyettir Mehmet Akif. Ve biz Mehmet Akif'e şöyle sesleniyoruz. Ey Mehmet Akif, sen içimizdeki sevgisin. Sen içimizde yanan vatan aşkısın. Sen içimizde gam dağlarına çıkıp naralar atan bir yetimsin. Sen okulumuzun koridorunda cesaret abidesisin. Sen okulumuzun gönderinde bayrak, sınıflarımızın duvarlarında marş, camilerimizin minarelerinde ezansın. Ruhun şad, mekanın cennet olsun.